Evet. Evet arkadaşlar. Bir sırayı döndüm, birleştirdim ve bu tabanımız şu an tamamıyla bitti. Kesiyorum. Burayı da sıkıştırın. Aman dediğim gibi şu ipleri yakmayı unutmayalım. Şimdi şu üst kısmını yapacağız arkadaşlar. Şu kısmı. Şimdi bunu şu ortadan bakın. Şu şekilde tam ortayı bulacağız. Şu şekil. Orta tam şurası. Burası. Burası. Şurası. Bakayım yanlış olmasın. Burası. Tam orta, bakın burası. Buradan bu orta, yani bunu saymayacağız. Buradan bu tarafa 12 tane geleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 değil 11, yanlış söyledim. Dur bakayım. Evet, bu 12. 12.'yi saymıyoruz. Tam ortayı. Tam 11 tane geri geldik. Yanlış olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane bıraktık. Bıraktık 11 tane. Bakın tam ortadan şuraya geldik. 11 tane saydık. Şimdi ben bu düz yeri şu şekilde üste gelsin diye bunu çevirmiyorum. Şöyle şimdi 16 tane de buraya geleceğiz. Şu 11 ya. Bunu saymıyoruz bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın. 16. Hemen 16'dan ipimi geçiriyorum. İki zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. 3, 4. Zincirle beraber sayıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın 16 tane trabzan yaptık. Şimdi tam şu orta neresiydi? Şurasıydı. Sayalım zincirlerimizi. 11 tane kalacak ya bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Tam 11. Evet. Şu hariç, tam orta hariç 11. Neden bunu böyle sayıyorum? Şimdi tekrar bu tarafa da gelince bunu uzatıp da birleştireceğiz ya bu tarafa. Tekrar bu hariç 11 tane de burada bırakıp öyle birleştireceğiz. O yüzden o sayı düzgün olması için önemli. Şimdi bakın 16 tane yaptım. 2 zincir çektim, döndüm. Şu dibe değil yanındakine. Bakın. Bu dibe değil yanındakine. Neden? O dibe de batarsak bu 16 zincirimiz habire çoğalır ve orası düzgün durmaz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın. Yani başa kadar gelip döneceğiz bu tarafa. Döneceğiz bu tarafa. Bu uzayacak. Şu kısmı yapıyoruz. Şimdi bakın iki zincir çekiyorum. Dönüyorum. Dediğim gibi bir değil iki. İkinci zincire tepesine batıyoruz. Zincirle beraber burası 16 olacak. Burayı böyle git gel git gel arkadaşlar. Şu trabzanlar 15 tane olana kadar uzatacağız burayı böyle. Şuraya da 15 tane, yani şu şöyle 15 tane olana kadar uzatacağız. Bunu böyle yapalım, gelelim. Bakın. Evet, geçelim şu an. Şimdi birleştiriyoruz. Bakın. Böyle. Kanatlarını alacağız ve kaydırma tekniğiyle. Bakın.
Şöyle. Bakın bunun kanatlarını alıyorum. Bunun kanadını alıyorum. Ve kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Bakın bunun çift kanadı, bunun tek kanadı. Bakın. Üsttekinin çift kanadı, alttakinin tek kanadı ve kaydırma tekniği. Evet bakın. Üsttekinin çift kanadı, alttakinin tek kanadı. Tekrar göstereyim. Şu çift kanat. Bak çift. İkisini bir alıyorum. Alttakinde de iç tarafındakini tek alıyorum. Ve kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Son birleştirme yerimiz. Birleştirdik. Bir zincir çektik. Kestik arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen bu ipleri yakmayı unutmayalım. Yoksa o kadar emek gider. Evet. Şimdi bakın ben bu tabanı yaptım. Tabanım nasıl yaptığımı da göstereyim. Şimdi bunu tekrar hani dönerek vakit kaybetmek istemedim açıkçası. Bakın şurada 3 tane tam tepede bu 3 tane 3 batıyorum. Sonra böyle geliyorum şu oymak yeri, bakın yani oygu yeri. Böyle eğilimli yer. Burada da 2 tanesine 3 batıyorum. 3 tane 3 batıyorum. Şu oymak yerinde iki tanesine 3 batıyorum. Ve buraya kadar geliyorum. Şu uçta 3 tane. Yan yana 3 tane var burada sırası. Bunlara üçer tane batırıyorum. Sonra böyle buraya kadar 2 2 batıp geliyorum. Yani nasıl? 3 tane 3, 2 gerisi. Şurada 2 tane 3 ve buraya ikişer tane. Şurada 3 tanesine 3 ve sonra başa kadar 2 tane. Şimdi hemen birleştirmeyi de göstereyim. Ondan sonra son işlem süslememiz. Allah nasip ederse. Bakın. Şimdi ben öncelikle Az bir ip keseyim. Demiştim ya şu 3 tane. 1, 2, 3. Şunun tam ortasından bunun ortasını bakın şuradan şöyle buluyorum. Ve ikisine bir zincir çekip yani kancılı iğnesi olanlar da yap. Böyle iğne takabilirler. Hani kaymasın diye. Bunu böyle bağlıyorum. Diyorum ki hani düzgün dursun, yan falan olmasın diye. Ve şimdi şu tepeden birleştirmeye başlayacağım. Hemen onu da göstereyim. Ondan sonra bir süslememiz kalsın. Bunun da yine şu tepe ortasından bakın şurası ne yapmıştık? Burayı da 3 yapmıştık ya. 1, 2, 3 tane. Şu ortadakinin şu ve şu iki ortaları şöyle birleştiriyorum. Bakın iki kanadını, iki kanadı. Bunu kaydırma tekniği yapmıyoruz bakın. Bunu böyle çekerek yapıyoruz. Bakın. Böyle. Bunu iki tarafını alıyoruz. İki kanadı, sonra bunu da iki kanadını alıyoruz. Tabanla, örgü tabanla hazır tabanı birleştiriyoruz. Böyle arkadaşlar. Bu başa kadar geleceğiz. Böyle burayı bu şekilde çevreleyerek biraz daha yapalım. Bitireceğiz yani. Şimdi bakın. Şöyle yine ayrı ayrı göstereyim ki daha iyi anlaşılsın. Bakın şunun iki tepesi iki tane alıyorum. Şimdi bunu da iki tane ikisini alıyorum. Geçiriyorum. Bakın bunu kaydırma tekniği değil. Böyle yapıyorum. Bakın ikisini alıp bakın böyle böyle. Tabii kameranın altında biraz zor oluyor. Bakın çektim. Çektim. Bunu böylece çevreleyelim. Bu şekilde. Hep bir de hiç atlamadan sıra sıra batalım. Batalım. Yani benim şunda yaptığım gibi. Şimdi süslemesine gelelim.
Evet arkadaşlar, terliğimiz bitti gördüğünüz gibi. Ben süslemesini de yaptım. Şimdi bunun süslemesini de beraber yapacağız. Bunlar metre işi satılıyor. Bunları ben metre işi aldım. Terliğimin ebatına göre şu şekilde kestim. Ve şimdi bunu ikisini birleştireceğim. Bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Şu ikisini birleştirelim. Dikelim ve gelelim. Evet, ben bunu böyle diktim geldim. Bakın şöyle birleşti ve bu taraftan da hiç ip belli olmuyor. Ve şimdi şu zincirde şuraya sabitleştireceğim. Bu zincirler de yine metre işi satılıyor. Şöyle sabitleştirdim. Şimdi bakın. Bunu da bu taraftan sabitleştireceğim. Ve bu şekilde buna monte edeceğim. Tam mesela tam şu kenarın ortasını bulacağım. Şöyle. Bakın bunu da buraya bu şekilde monte ediyorum. Evet, öbür tarafı yaptık. Şimdi bu tarafa geldik. Dediğim gibi bundan bunu birleştiriyoruz. Evet, birleştirdik ve bakın bunu da bu şekilde böyle yine tam şu orta kısmını buluyoruz. Bakın şu şekilde dikiyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın çok güzel şık bir terliğimiz oldu. Çok güzel oldular. Bu da bordosu. Bunlar benim siparişlerim. Bir de siyah ekleyeceğim bunların yanına. Bunu buradan sağlamlaştırıyorum ve ben şuradan da şöyle şu zincirin altından yine dikiş gidiyorum. Şu tam sağlam olsun diye şundan şunu daha iyi birleştiriyorum. İsterseniz gidin, isterseniz gitmeyin. O size kalmış bir şey. Mesela onu da şöyle aralardan şu şekilde yapabilirsiniz. O zaten belli olmuyor. Bakın. Bu şekilde de yapabilirsiniz ve ip hiç belli olmuyor zaten. Daha sağlam olur. Gayet güzel ve muntazam oldu. Evet. Bu videom da burada son buluyor. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.